Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün tabancalarla beraber yani e, server'a yeni başladık. Zaten gecenin de saat kaç? Saat beş. Serverda online kalmadı. Bizim dışımızda iki kişi var sadece online. E, gemi geldi. Biz de gemiye tabancayla yapar mıyız yapamaz mıyız derken, daha doğrusu o ile gidecektik biz. Dedik ki tabancayla gemi yaparız. Tabancalarla girdik işte. Zaten videoyu başlattığımda da girişi yapmıştık. beş dakika gibi sürede de temizledik gemiyi. Şimdi ya neyse şimdi başladım. Tamam, burayı da aldık abi. Devam ediyoruz. Relax.
Öl artık be.
O düştü.
O da düştü abi.
Ne ölmedi la, ne ölmedi la.
Zaten
Ee,
Şu an yanlış yapıyoruz aslında var ya, birlikte oynamamız lazım. Uzaktan az vuruyoruz ya.
tamam gel Ensar, ben de gel. Şunu indirelim mi? Canım az çünkü.
Bizimkiler yanına gel Mete.
öldü.
Gitme lan, dur.
Anıl götündeyim kanka.
Tamam.
Kanka önden girelim o zaman.
Birlikte oyn-
Nereden sıkıyor?
Tamam. Arkada tepeden sıkıyor ya.
Bana tık.
Lan.
Kanka aşağı kata indim ben.
Neredesiniz?
Gel Anıl. Sağdan girelim abi. Kanka biz geminin altındayız şu an.
Nereler temiz şimdi? Üstler temiz.
Giriş temiz ya. Kanka görüşüm yoktur. Bekle. Yavaş oynayalım burayı. Anıl ben çıkıp iki kafa atayım kanka, tamam mı? Sonra sen çıkıp indirirsin. Oo çok uzaklaşmış. Benden iki yedi.
Ölmüş oğlum.
Ölmüş mü? Karşıda bir var. Yanlış hatırlamıyorsam.
Karşıda da var, ben de görüyorum şu anda. Ben sol.
Yok yok yok.
Çekil Me- Mete.
Ya bura bitmiş. Aşağıda sü- süreli şey var, onu çalıştırın abi.
Sıkayım ona.
Karşı uzak var ya, yakın yok. O şu bunlar, şunların bugunu da bir çözün artık ya. Karşıyı düşürdünüz mü abi? Düşmüş.
Yatırdım ben bu kar soldakini.
Tamam abi, temiz. Abi inin aşağı lootlara bakın. Burada güzel sandıklar oluyor.
C dört iki hafif makineli gövde.
Çok çok iyi. Çok çok iyi şimdi bizim için.
Yarı otomatik gövde kazma. İşaret fişeği gereksiz değil mi?
Ha?
İşaret fişeği.
Hile yapmaya girişti diyor la, bu ne?
Bir şey değil o ya.
Şurada mı?
Ha on beş dakikaymış la, başlattım.
Ha başladı kanka. Videoya da giriş yapmadan böyle bodoslama videoyu açtım bir tane çatışmanın ortasında. Nerede abi?
Tamam tamam öldürdüm.
Üst katta bir tane var.
Benim burada var.
Baba bana sıkıyor bir tane. Yukarıda.
Tam tepe var.
O tana ta üst katta la, en üst katta.
Tamam bence boş ver Ensar.
Bir kafa vurdum. Bir vurdum.
Oğlum o tepeden headshot atıyor ya.
Hmm.
Dur dur. Nereden sıkıyor lan?
Tepede sağda.
Düşürdüm ya sağdakini, tamam.
Tamam.
Hazmat olmayan alsın buradan.
Hazmat takılmıyoruz ki kanka. Oğlum benim F P S otuz beşlere kadar <laughs> düştü, ne oluyor ya? Ayarları düşürseydim keşke.
Burada var.
Ben gü- ön taraftayım. Bakıyorum.
İkisini de çalıştırdık mı biz bu şeylerin?
Evet.
Kanka sanırım çalıştırdık.
Mete o şeyi sakın atlama ha. Aman diyeyim. Gemiye, tamam mı?
Tamam tamam. Tamam tamam.
O bizim gidiş biletimiz, dönüş biletimiz.
Aynen aynen. Olmadan dönemiyoruz. Abi düşük F P S. Bayağı da rahat yaptık beyler ya. Tabancayla zor olur diye bekliyordum ama tabanca gayet de aktı yani.
Yok ya.
Gemide şey kalmadı.
Aa, yok kanka.
Polis. İki tane mi var kutumuz? İki kutu yeter abi. Kutuları ben açıyorum. Videodayım çünkü. Lütfen.
Çayın bitti mi la? Biraz önce altını yaktıydım çayın.
Hey ya gel de bana bir çay doldur.
Ananı sikim sıkıştım.
Kapattım altını artık. Soğudu. Kalk kendin al bir de. Ekstradan bir şey daha.
Oğlum YouTuber'ım lan ben. Bir saygın olsun pezevenk.
Fa- Affedersin de fark ederse terk eder.
Panik yapma. Yapalım. <laughs>
<laughs>
<laughs> Evet beyler, ilkini açıyorum. Herkes hazır mı? Toplan toplan tayfa toplan. Tayfa neredesin tayfa?
Sıddık'a bıraktım.
Neredesiniz?
İlkinin ilkindeyim.
İlki nerede abi?
O nerede?
Bak Ensar geldi. Gel abi gel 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 gel. Toplan. Ensar uğursuz ayaklarını çek şuradan. Ensar. Evet abi. Geliyor. Geldi. Yani işimize yarayan bir iki tane şey var.
Şimdi sen bana gel.
Hadi bakalım.
Sen bana gel.
<laughs> Sıddık A K'yi çıkarmış, çok belli etti şu anda. <laughs>
Hı.
A K olmasa da tam.
Thompson. Yani işte yani. Çek abi Thompson'ı çekin. Alın buradan. İşe yaramayanları almayın.
Bende yer yok, siz alın.
Şöyle şu işe yarar da şu. Bende de yer yok. Gerçi şunları at amına koyayım. Yani niye tutuyorsak bunları. Bakalım. Patlayıcı tüfek mermimiz var. C dördümüz var. Yani bak bilançoya bir bak. Patlayıcı tüfek mermisi. C dört. Hadi işte H Q yüz maskesi falan güzel şeyler de bizde zaten vardı. Ha işimize yarayan İskoç eteği buldum. Bak İskoç eteği çok işimize yarayacak. Bacaklığımız yoktu. Tahta bacaklı dolaşıyorduk. Thompson otomatik bir tüfek de lazımdı. O da güzel oldu. Onun dışında mesela C dört kaç tane bulmuştun sen Sıddık? Bir. Şimdi C dört bir tane bulduğun zaman C dördü araştırdığın zaman üretemiyorsun. Niye? Çünkü patlayıcı madde de araştırman lazım. Şimdi işimize yarayacak diğer şey de şu, ben patlayıcı madde de buldum. Yani hem patlayıcı maddeyi hem C dördü araştırıp ikisini tek seferde üretebileceğiz. O da çok güzel oldu. Yani bilanço şu an çok iyi. Özellikle ev patlatmak istesek anasını ağlatırız. Güzel.
Mete sana bir soru. Mete bana bak, bana bak. Benim adım neydi?
Ensar.
Bilemedin. Soyadım neydi?
Yani dediğin gibi de olabilirdi. Patlayıcı madde mermiden çıkıyor mu hatırlamıyorum ama.
Öyle.
Benim adım Bomba, soyadım da Ölüm.
Yine boş ya var. Boş.
Ya oğlum Ensar olmasa videoların tadı yok ya. Gel buraya gel. Gel gel. La vurmayın çocuğu lan, vurmayın.
Ya var ya hepinizi yakarım lan.
Ama bak kimse kimseyi vurmasın, akıllı olun.
Bir daha söyle.
Kimse kimseyi vurmasın, akıllı olun.
Bir daha söyle.
Bak yakıyor. Ama seni ben öldürmedim mi oğlum? Kaç lan.
<laughs> Kaç
Kaç, senin götünden zımbalarım öyle. Defol.
Abi tamam abi, bir daha yapacağım.
Yani bizim takım böyle. Team upçı olarak biz birbirimizi öldürmeyi tercih ediyoruz. Düşmanlar bizi çok öldüremiyor. Öldürse de en fazla Ensar arkada kalıp ölüyor. Sıddık işte çok artistleniyor.
Yalan bu arada.
Yani gelin beyler bir ve beş ben dalıyorum. Sonra ölüyor. Ya da Sıddık diyorum mesela H Q setle dışarı çıkma.
Hı?
Map'teki herkes ezik. Bir sende H Q var. Sıddık uyudun sandım da. Bir sende H Q var Sıddık diyorum. Yapma diyorum. H Q seti bütün map'e dağıtıyor.
Adam namaz kılıyor, adam namaz kılıyor ya.
Öyle öyle öyle.
Azıcık saygılı olun.
Yani bizim sayemizde bütün map set oluyor falan. Değil mi Sıddık? Bu evet demek sanırım.
Metap çocuğunun çok yandı mı seni yakarken? <laughs> Kaç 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 kaç.
Nerede lan bu köpek? Celladın tepende oğlum bak.
Allah'tan Friendly Fire yok. Friendly Fire yok değil mi lan bunda?
F F yok. Ama açabiliyorsun. Sıd- Anıl biliyorsun değil mi ayarlardan?
Tabii ki.
Oğlum illa el bombası mı atayım Ensar abi?
Oğlum ben sıkmadım bile lan.
Ya tamam bir durun. Bir denk dur la.
Acaba o zaman nasıl benim elli iki canım kaldı acaba?
Wow. Denk dur.
Vallahi ben sıkmadım.
Yarın yapacağım.
Sen tumanını ni- sen tumanı niye çıkardın tumanı?
Sıkmayın artık tamam yeter.
Tumanı niye çıkardın sen?
Pardon, aşağı düşmüştük. Kemeri çok sıkmamışım.
Anıl nerede la?
Ben bekleyelim teknenin orada.
Anıl kendi kendine. Anıl hiç etliye sütlüye karışmaz. Ben kutu açayım aman şuradan A K çıkartacağım demez.
Harbi ya.
Anıl girer adam vurur, tamam mı? Sonra da beyefendi gibi gider uzak bir yerde telefondan video izler, bizi bekler.
Bak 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 laf soktu oğlum bize beyler.
Bir de Sıddık'a bak, şuradan ayrılmaz. Aman ben açacağım, aman ben açacağım. Aman ben açacağım, aman ben açacağım.
Çocuk gibi.
Çocuk gibi. Her seferinde beyler bana güvenin, şansıma güveniyorum, A K çıkaracağım.
Çocuk gibi mi? Bir de, bir de bunu e, oğlum siz var ya harbi kadir kıymet bilmiyor kardeş bunlar.
Sıftık bu lafın üstüne var ya.
Anlamına koyayım kutusu sizin olsun al.
Gidişe bir bak Allah aşkına.
Kimse yok.
Kim sıkıyor? Bak canım gitti. Kim sıkıyor?
Şu.
Ensar sıktı.
Şu sıktı.
Canın gittiğine göre Ensar.
Şu sıktı.
Tamam oğlum öldürmeyin birbirinizi. Durun bir denk durun.
Oğlum vallahi ben öldüreceğim bu Ensar'ı.
Hey.
Vallahi öldüm. Ölmemişim.
Vallahi ben sıkmadım ya. Baran sıktı.
Ben gidiyorum, denizden atlayacağım. Üzerimde de aldım her şeyi.
Siktir git.
Baran neyse bu açıldı, ben açtım bunu.
Dur oğlum dur. Dur.
Yok ondan.
Thompson yarı otomatik mi istiyordu hafif makine?
Hayır hafif istiyor.
Beyler güzel bak, güzel çıktı tamam mı? Lazer var. Bir de holo var.
Kola var.
Tamam mı? Bunlar işimize yarar. Hafif makinalı gövdemiz de var. Oradan da Thompson Ransom çıkarırız.
Ben şunu bir alayım mı?
Küçük jeneratör de benim işime yarar biliyorsunuz.
Av tüfeği çıktı.
Evi tuzaklamayı severim.
Tamam ya.
Silah çıkmadı mı?
Teknoloji çöp.
Tamam iyiyiz, çok iyiyiz beyler.
Silah çıkmadı mı?
Av tüfeği çıktı.
Silah çıkmadı.
Götüne sokamam o ne? İşte ben açsaydım A K çıkardı.
Silah şey çıktı ya, şu pompalı var ya bir tane.
Boş olan varsa alsın ya.
Ha on iki, o altı mermili pompalım çıktı.
Ne alıyorum? Alayım abi, jeneratörü alayım.
Alanlar alın ya.
Teknoloji çöpünü de aldım.
Al abi boşalt.
Yarı otomatik gövdeyi de aldım. Tamam.
Holo falan iyi oldu ya, tamam. Anıl bayağı iyiyiz şu an.
Hadi bin abi.
Heh. Bindi mi herkes?
Hı hı.
İttir hadi.
elli tane de arkasında oluyormuş lan zaten.
Evet oluyordu zaten.
Oğlum bunu nasıl çalıştırıyorduk lan?
E'ye bas.
Zıpla üstünde zıpla.
Hah tamam. Onu denediydi Ensar, hatırlıyorsunuz mu?
Anam bu sondaj yapmamız yok mu geçerken?
Yok.
Bence var.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha ilerleyen zamanlarda bütün oillerin yapımı ve geminin tam yapımını da çekerim, eşek değilsem çekeyim yani. Öyle yani. Teşekkürler. Görüşürüz diyeyim beyler.
Bye guys bro.
Allah'a emanet olun. Beğenmeyi unutmayın.